Asus Fonepad yedi kutusunda bir adet tablet bulunmakta. Gördüğünüz üzere. Şu şekilde. Tabletten sonra kullanım kılavuzları, bir adet adaptör, bir adet U S B kablosu ve, e, sim kart girişi için, e, bir adet tel yuvasını açmak için ve bir de tablet standı bulunmaktadır. Tabletimiz gayet şık ve ince. Gördüğünüz gibi, e, açma kapama tuşları, ses tuşu bu burada bulunmakta. E, şurada U S B girişi bulunmakta ve hemen şu tarafında da, e, sim kart girişi bulunmaktadır. Ayrıca kulaklık girişi ve, e, şu gördüğünüz delikler, e, hoparlör hem yukarıda hem aşağıda. Asus Fonepad yedinin kutu içeriği bu şekilde. E, ilerleyen videolarımızda size içeriğini daha net açıklayacağız.